Yeni böyle şarkınıza geri dönüşler nasıl oldu? O kadar hani grupla beraber ilerliyorsunuz ya. Şimdi tek devam etmeye karar verdiniz. Mutlu musunuz? Her şey yolunda mı peki?
Aslında yolunda bazen grup olayı biraz bazen zor olabiliyor. Çünkü grupta 3-4 kişi, 5 kişi falan beraber karar almak durumunda kalabiliyorsunuz.
Hı hı.
Beraber hareket etmek zorunda kalabiliyorsunuz. Burada biraz daha kendimi daha özgür hissediyorum gibi düşünebiliyorum aslında.
Hı.
Öyle düşünüyorum.
Kaç şarkınız var?
Yeni Benim mi? Benim toplam, yani toplamda mı kaç şarkım var?
Evet. Evet.
Sanırım 9 ya da 10 şarkım var toplamda.
Güzel.
Hesaplamadım hiç daha önce böyle ama.
Hepsi yayınlandı mı yoksa yayınlanmaya?
Hepsi yayınlandı aslında. Yırtık Uçurtma grubuyla yayınlandı. Kuvars'la olan albümde yayınlandı. Ama kendi adımla çıktıktan sonra bu Alem isimli yeni çıkan şarkımla beraber toplam 4 şarkım oldu. Beşinciye de çalışıyorum şu anda. Başladım hatta.
Sizi tebrik ediyorum bu arada. Adı Aşk Olsun. Şarkınızın hikayesi beni çok böyle etkiledi. Çünkü bazı şarkıların hikayesini öğrendiğimiz zaman o şarkı daha bir etkileyici anlama geliyor. Bir kanser hastasının aslına bakarsanız mücadelesini anlatıyorsunuz o şarkıda. Geri dönüşler nasıl oldu?
Valla dediğim gibi ilk şeydi, ilk albümdü benim için kendi adımla çıkardığım. O bir başlangıçtı. Aslında şimdiki o şarkının hikayesi, evet, bir ressam arkadaşım, ressam arkadaşımın bir çok yakın bir tanıdığı ve kendisi çocuk sahibi olmak istemesine rağmen maalesef meme kanserine yakalanıyor. Bu sırada onun sayesinde hissettiklerinden bir tablo yapıyor ve meme kanserine yakalanan kişinin eşi de kendisine çok destek oluyor bir taraftan da bu kanseri sürecinde. Ve ressam arkadaşım Ayşe de bu hissiyatlı bir tablo yapıyor. O tablonun hikayesini anlattıktan sonra ben de o tabloya istinaden ve bu hikayeye istinaden bir şarkı yazdım. Adı Aşk Olsun, onunla alakalı bir şarkıydı.
Hı hı.
Klibimizde de aslında biraz bu konuya yer vermiş olduk ama o işte dediğim gibi biraz 3 Şubat'ta çıkan şarkıydı. Yakın zamanda Alem isimli bir şarkım çıktı. Bununla biraz daha iyi hissediyorum. Alem şarkısı da biraz daha iyi hissediyorum aslında.